Üzerinde en çok hangi oyuncunun izi var?
Kemal. Kemal'le çok sevişirdik ya. Kemal daha farklı bir insandı. Mesela ne bileyim aralarda köfte yemeye kaçardık Beşiktaş'a. Kostümlerimizle falan. Kemal başka taraf. Mesela Kemal bayağı şeydi, cimriydi. Kimseye yok içki falan ısmarlamazdı. Bir tek bana ısmarlardı o. Çiçek şeyine gittiğimiz zaman, çiçek bara gittiğimiz zaman. Beni kapıdan geliyor, Erdal diye çağırır, çok hoşuna giderdi. Böyle biz pıs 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 konuştuk fakat şey derdi. İki duble benden, üçüncüsü yok. <laughs> Ya orada iki duble. <laughs> Kemal yani Kemal'in bir garip bir havası vardı biliyor musun? Böyle bir
Aurası vardı.
Bir garip böyle bir daha farklı, içe dönük, samimi şey yani. Garip bir havası vardı, garip yani. Oyuncu da çok iyiydi. Anlatabiliyor muyum? İşte böyle yani Kemal diyelim. Kemal Sunal.
Erdal Özyağcılar üzerinde en çok hangi oyuncunun izi var?
Bu bir şaka değildi sevgili seyirciler. Maalesef değildi. Onu kaybettik. Hiç canım istemiyor ama binmek mecburiyetindeyim dediği uçakta kaybettik onu. Son yolculuğuna gidiyor Kemal Sunal. Bizi güldüren adam şimdi ağlatıyor sevgili seyirciler. Gözyaşları artık sel oldu akıyor sevgili seyirciler. Hakkımızı helal ettik biraz önce ona. Ve şu anda alkışlar arasında yolluyoruz. Sunal, hepimizin sevgilisi o dev sanatçı, sevgili seyirciler, o koca yürekli adam. Özlem var artık o bizlerle birlikte olmayacak. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yat Kemal Sunal, güle güle.